Güllü? Güllü! Ne oldu? Güllü nerede?
Geldiler, tekme yumruk götürdüler. Boş yere istemem dememiştim o kızı ben. İyi ki kaçıp gelmesini benden bilip döve döve öldürmediler beni. Şükretmeli gene. Evde sen de olsaydın, bırakmam diye de dikilseydin, tutuşsaydınız, yanlış yakılmıştık o zaman. Kemal, nereye? Dur oğlum, dur beni dinle Kemal!
Güllü içeride mi?
Üvey babası odaya kapattı.
Güllü! Güllü!
Kemal, Kemal'im! Buradayım!
Güllü!
Kemal! Kemal! Etme oğlum, gözünün çapı ağlam etme, üsteleme bu işi, git buradan! Anahtar ceplerinde, şimdi gelecekler, durma dedim, kan getirme hepimize! Kemal, biliyordum, beklemekteydim. Durmam bari, kaçın! Aklına sığınır mıyız?
İkimiz de.
Bana kalmış olsa bebeniz bile doğmuştu şimdiye kadar. Helallaşmak zamanı mı, gidin dedim, hadi gidin!
Yolumuzu kesmeniz nafile. Hele buyurun, geçin gidin de görelim. Ejderha olsanız yazmazsınız, bilmiş olun. İnsan gibi bitsin bu iş. Hiçbirimize yazık günah olmasın.
Ee, artık günahı vebali sizin boynunuza.
Amca!
Koru kendini Kemal!
Gel.
Kemal!
Kemal! Kemal!
Bekleme lan, git polise teslim ol. Hapishanede bakarım sana, meraklanma.
Katiller! Katiller! Vurdular, vurdular Kemal'imi! Vukuat var! Vukuat var!
Kıza söz kestiğimizi duymuş. Gelip zorla kapıları omuzlayıp kırarak evimize girmiş. Dövüp çekeleyerek götürürken bir tesadüf sokak başında karşılarına çıktık. E, güzellikten, uysallıktan anlamadı. Üste de küfredip saldırdı üstümüze.
Dedikleri hep yalan. Dinlemeyip küfreden, saldıran kendileri. Kemal'e bıçakla ardından saldıran da Hamza. Bin şükür olsun ki ölmedi Kemal, kurtuldu. Allah bana bağışladı. Evleneceğiz hayırlısıyla.
Gereği düşünüldü.